Kümeler konusunun 5. dersindeyiz. Bu dersimizde kümeler problemlerinden 4 tane örnek soru çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Tüm çalışanların Türkçe bildiği bir otelde 25 personel vardır. Bu personellerden İngilizce bilenler Almanca bilmemektedir. Personellerden sadece bir dil bilen 10 kişi, Türkçe ve İngilizce bilen 5 kişi olduğuna göre Türkçe ve Almanca bilen kaç kişi vardır? Öncelikle şöyle bir kümemizi çizelim. Şimdi İngilizce, bütün hepsi Türkçe biliyormuş. İngilizce ve Almanca bilenler ve tüm hepsi Türkçe biliyor. Türkçe. Burası A olsun, B olsun, C olsun, D olsun. Bu personellerden İngilizce bilenler Almanca bilmemektedir. O zaman buradaki kümede B olmayacak arkadaşlar. Eğer olursa İngilizce bilen bir kısım, yani B kişi Almanca da bilir. O yüzden burası olmadığı takdirde İngilizce bilenler Almanca bilmemiş olur. Personellerden sadece bir dil bilen 10 kişi. Sadece bir dil bilen buradaki D. O zaman D eşittir 10. Bu sadece Türkçe biliyor. Türkçe ve İngilizce bilen 5 kişi olduğuna göre Türkçe ve İngilizce bilen 5 kişi var. O zaman Türkçe ve İngilizce bilenler, bunlar hem Türkçe, bütün hepsi Türkçe biliyordu, hem de İngilizce biliyor. O zaman bu A dediğim kişi 5 olacak. Türkçe ve Almanca bilenler, Türkçe ve Almanca bilen şuradaki C kişi olur. Bunlar hem Türkçe biliyorlar, hepsi Türkçe biliyordu, hem de Almanca bilen kesim. Bu C kaçtır diyor. Zaten bunların A artı C artı D toplam 25 kişi vardı. D ile A'nın toplamı belli. 15. Buradan istenilen C 10 olarak bulunmuş olur. Küme çizerek arkadaşlar Venn şeması şeklinde şemayı çizersek bazı küme problemleri çok daha basit çözüm yapılmış olur. Gördüğünüz gibi küme çizerek çok daha basit görebiliyoruz bu tür soruları. Bir toplulukta İngilizce bilmeyenler 18 kişi, Almanca ve İngilizce dillerinden en çok birini bilen 23 kişi ise yalnız İngilizce bilenler kaç kişidir? Şimdi hemen kümemizi şöyle çizelim. İngilizce, Almanca ve bunlardan hiçbirini bilmeyenler var zannedersem. Bir toplulukta İngilizce, hemen şuraya A, B, C, D olsun. İngilizce bilmeyen 18 kişi var. Şimdi İngilizce bilmeyenler C ve D. C artı D eşittir 18. Almanca ve İngilizce dillerinden en çok birini bilen. En çok birini bilenler şuradaki A, C ve hiç dil bilmeyen D. En çok birini bilen demek ya hiç bilmesin ya da bir tane dil bilsin demek. O zaman A artı C artı D eşittir 23.
Yalnız İngilizce bilen kaç kişi vardır? Yalnız İngilizce bilsin. Yani buradan bizden istediği A. Bunlar yalnız İngilizce biliyor. A kaçtır diyor. Şimdi C ve D zaten belli. Yerine 18 koyduğumuz zaman A buradan 5 olarak bulunmuş olur. Yalnız İngilizce bilenler 5 kişiymiş bu grupta. Matematik, fizik derslerinin en çok ikisinden kalanların oluşturduğu bir sınıfta. Hemen kümemizi şöyle çizdik. Bunlar matematik, fizik, en çok ikisinden kalanların oluşturduğu bir sınıfta. Hemen şuraya A olsun, B olsun, C olsun, D olsun. Matematikten geçen 29. Yani A artı B 29. Fizikten geçen 23. Yani B artı C 23. Matematik ve fizik derslerinin sadece birinden kalan 12 kişi olduğuna göre sadece birinden kalsın. Şimdi bu ikisinden kalanlar, bu ikisinden geçenler, sadece birinden kalanlar, bakın bu sadece matematikten geçmiş, fizikten kalmış. Bu da fizikten geçmiş, matematikten kalmış. O zaman A artı C eşittir 12 kişi olduğuna göre sınıfta matematik ve fizikten geçen kaç kişi vardır? Yani bizden istediği şurası. Matematik ve fizikten geçen B kişiyi arıyoruz. Şuradaki B'yi arıyoruz. Tamam. Şimdi buradaki verilere göre hemen bu ikisini toplarsam A artı 2 tane B artı C eşittir 52 yaptı. Zaten A artı C belli 12. Diğer tarafa attım 2 tane B 40. Benden istediği zaten B'ydi. B de buradan 20 olarak bulmuş olduk. Demek ki bu 20 kişi hem matematikten hem de fizikten geçenlerin sayısı oldu. 250 kişilik bir topluluğun %30'u X dilini, %50'si Y dilini bilmektedir. X veya Y dillerini bilmeyen en çok kaç kişi vardır? Şimdi bu X, bu Y. %50'si Y dilini bilmektedir. Buranın %50'si yani yarısı 125. Burası 125. 125. %30'u X dilini, %50'si tam %30'u buranın 75 arkadaşlar. Burası 75. X veya Y dillerini bilmeyen en çok kaç kişi vardır? Şimdi en çok kaç kişi vardır diyorsa ortak olan kümeyi alabileceği en büyük değer alacağız. Ki burası en az değerini alsın. O zaman ben buraya maksimum 75 derim. Burası 75 ise burası 50 olur. Yani toplam kümem, birleşim kümem 125 olur. 125 ise dışarıda kalan toplam 250 kişiydi. 125 kişi olur. Bunlar da arkadaşlar X veya Y dillerini bilmeyen en çok kişi. X veya Y dillerini bilmeyen en çok kişi sayısı. Kişi sayısı. Soru işaretine geçelim. Zaten bunu bulduk. En az deseydi bu birleşim kümesinin alabileceği maksimum değeri bulacaktık. Yani ben 75'i buraya yazacağıma buraya yazacaktım. Burası 75. Burasına 125 kalır. Burası da 125 olsun. Ortak kümesi olmasın. İkisinin toplamı 200 yaptı. Buraya da kaldı 50 kişi. Demek ki 50 X veya Y dillerini bilmeyen en az kişi. En az kişi sayısı olurdu. Bizden hangisini isterse bu şekillerde yapabiliyoruz arkadaşlar. Önemli soru tipleri ama bunların çözümlerini Venn şemasından yaparsak çok daha hızlı görebiliyoruz aslında çözüm yöntemlerini. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Diğer derste tekrar görüşeceğiz.